Dolu dolu öğüt verdim almadı. Boş arıyorum kardeş bizim belede. Ezdi bu sinemi, hayrı kalmadı. Döş arıyorum kardeş bizim belede. Döş arıyorum. Bizim tercihimiz burcu balıklı. Pantolon giyecek, dizi delikli. Hani şöyle biraz da hippi kılıklı. Eş arıyorum kardeş bizim belede. Eş arıyorum. Büyüdü amcası, masa tutacak. Kumar oynayıp da bizi ütecek. Ya çift yapacak ya okey atacak. Taş arıyorum kardeş bizim belede. Taş arıyorum. Olmayacak onun işin telaşı. Koymayacak hiçbir taş üstüne taşı. Postayla gelecek eve maaşı. İş arıyorum kardeş bizim belede. İş arıyorum. Bizim sosyetenin teni yaktığı, çoğucuğunun şöyle yan yan baktığı, turistlerin üstsüz girip çıktığı düş arıyorum kardeş bizim belede. Duş arıyorum. Salam, sosis, jambon, bir de hamburger. Namerdin birini bilirsen eğer. Temel gıda olmuşken hepsi de meğer. Aş arıyorum kardeş bizim belede. Aş arıyorum. Dışımdan bellidir içerim hisli. Bazen sakin oldum, bazen de hisli. Rasim der ki biraz akıllı, uslu. Baş arıyorum kardeş bizim belede. Baş arıyorum. Baş arıyorum.